Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yedi Ekim iki bin yirmi dört günlerden pazartesi Çankaya Tınaz Tepe mahallesindeyiz. Arkadaşlar eski kombimiz vardı. Alorco Serena, onu sökerek onun yerine Baymak Duotec Compact kombimizin montajını yaptık. Şöyle alt bağlantıları böyleydi. Biz kırmadık buraları. Ev tadilata girmiş, böyle bırakmışlar. Alt bağlantılarımızı güzel bir şekilde değiştirdik. Vana fleximizi taktık. Hemen sol tarafa şuraya iki amper sigortamızı taktık. Şöyle bir metre ilave bacamız var. Güzel bir şekilde eğimini yukarı doğru verdik. Şurayı da elimizden geldikçe sprey taşımızla menfez açtık. Plastik aksam e, müşterimiz oraya bir menfez yapıştıracak. Güzel bir montaj oldu. Dediğim gibi burası Çankaya Tınaztepe Mahallesi, Seyran Esat tarafındayız. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Ocağımızın vanası yoktu. Hemen şuraya bir tane vanamızı taktık. Aşağıdan on dört bin sekiz yüz hortumumuzu taktık. Ocağımızı bağladık. Burası da böyle oldu. Saatimizin orası uygun değildi. Şöyle saatimizin burasına güzel bir şekilde yeni parça boru yaptık. Test dirseğimizi bağladık. Gaz kaçağımız yok. Müşterimizin arkadaşlar petekleri takılı değildi. Bir de banyoda bir petek vardı. Şöyle buraya siyah havlupan istedi. Bir tane siyah havlupan taktık buraya güzel bir şekilde peteğimizi sökerek. Müşterimizin badanacı, boyacı, izolasyon yapılmış. Petekler yerdeydi. Peteklerimizi de müşterimizin isteğine göre taktık arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız arkadaşlar. Şöyle yakından çekin buradan. Sosyal medya hesaplarımız olsun, YouTube kanalımız olsun, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Oradan da resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kendisine iyi günlerde kullansın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yarınki montajımızda görüşmek üzere.